Kayınvalideye en yaygın ve bilinen ifadeyle kaynanaya nasıl davranılır? Bunun cevabını biz Hatice annemizden öğrenmek ve almak zorundayız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'le olan düğünlerinde Hatice annemiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e nasıl bir teklif yapar biliyor musunuz? Ey efendim, senin de annen vefat etmiştir, benim de annem vefat etmiştir. Ama biliyorum ki senin süt annen Halime şu an hayattadır. İstiyorum ki onu düğünümüze bir onur konuğu olarak davet edelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu teklif karşısında mutluluğunu gizleyememiştir. En nitekim davet gerçekleştirilecek. Düğüne onur konuğu olarak Halime annemiz teşrif edecektir. Ve sırf o düğüne teşrif ettiği için Hatice annemiz bizatihi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin süt annesine on altı koyun bir tane de deve hediye etmiştir. İşte gelinlik böyle olur. İşte kaynanaya hürmet böyle olur. Cenab-ı Allah hakkıyla idrak edebilmeyi ve istifade edebilmeyi nasip müyesser eylesin inşallah.